Ulan Mazlum, öğrendin lan yemek işini. Acayip kokular geliyor.
Mazlum ama hadi acıktık ya.
Geldi Selin'cim geldi. Buyurun efendim. Bolognese soslu spagetti.
Vallahi harika ha.
Bolognese sos ne lan?
Oh.
Kıymalı makarna desene şuna. Süf.
Ya bozmasana ya. Şahane görünüyor vallahi. Ellerine sağlık. Bir şey söyleyeceğim. Sen şaka maka bayağı şef oldun.
<laughs>
Mesut abi şuraya adam gibi yatırım yapsa. Bir iki tane kalfa olsa altımda. Bir de güzel mutfak. Uçururum burayı valla. Para basarız para.
Bana bak bana bak. Gaz verme şuna bak. Coştu yine ya.
Aman. Hmm. Hmm, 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 hmm.
Güzel mi olmuş? Hiç fena değil ha.
Mazlum eline sağlık. Hmm.
İyi akşamlar. Açık mıyız?
İyi akşamlar efendim. Tabii açız, buyursunlar.
Hadi geçelim.
Gel kızım hadi.
Aa, Selin komiserim, siz de mi buradaydınız?
Aa. Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, Poyraz Bey Yardım Derneği'nde psikolog Mesut. Dilek dosyasında bize yardımcı olmuştu.
Öyle mi? Memnun oldum, memnun oldum. Hayırdır bu saatte?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Ne alırsınız efendim?
Neyiniz var?
Bolognese soslu spagetti ya da menemen. Bizde çeşit az, kusura bakmayın.
O zaman bize üç porsiyon spagetti, ortaya da bir salata.
Hemen geliyor.
Tatlı bir yermiş değil mi?
Bence de.
Ha. Yani yemekler güzeldir, şüpheniz olmasın. Aslında bu saatlerde pek müşteri gelmez buraya ama.
Biz de aslında şehrin öbür ucunda oturuyoruz. Bir akrabamızı ziyarete geldik. Dönerken de karnımız acıktı. İlk açık gördüğümüz yere girelim dedik.
İyi yapmışsınız, afiyet olsun.
Sağ olun.
Buyursunlar efendim.
Teşekkürler.
Buyurun. Buyurun efendim.
Çok güzel görünüyor her şey.
E uğraştık o kadar. Afiyet olsun.
Ne oldu?
Hiç.
Bir isteğiniz var mı?
Ee, bir kahveye gider şimdi.
Yaparım komiserim. Selin'cim içmez. Uykusunu kaçırır.
<laughs> Aynen Mazlumcum, bana verme.
Hı.
Kıyafet de güzel olmuş, şapka falan.
Benim adım Nazlı, senin adın ne?
Benim adım da Selin. Memnun oldum.
Nazlıcığım, rahatsız etme ablayla abiyi.
Olur mu öyle şey? Sohbet ediyoruz biz.
Evet, sohbet ediyoruz.
Önce yemeğini bitir, sonra sohbet edersin.
Kusura bakmayın. Bizimki biraz fazla sosyal.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eyvah gitti tabaklar.
Eyvah! Ulan Mazlum dağları devirdin yine. Mazlum bu ne ya? Taverneye çevirmişsin lan ortalığı.
Kaç kere söyledim sana. Şuraya bir raf yapalım diye. Dinlemiyorsun ki.
Ha, her şey bitti. Raf kaldı ha. Ulan elektrik parasını zor çıkartıyoruz zaten, delirtme adamı. Ya Allah'ım delireceğim ya, bu ne ya? Koca dolap var burada bir sürü, ne, ne koy oraya işte.
Olsa yerde bunlar gelmezdi başımıza.
<laughs> Topla şurayı, topla. Topla hadi. Topla hadi.
Korkmadın değil mi? Ha? Bir şey olmadı öyle.
Yo, abiler çok komik.
<laughs> Evet, komikler. Sen akıllı bir kıza benziyorsun.
Biraz gevezeyiz de.
<laughs> Yok canım.
Kızım, hadi yemeğini ye.
Tamam anne.
O tabak bitecek Nazlı.
Tamam.
Hah, efendim Hakan.
Selin, müsait misin?
Evet evet müsaitim, söyle dinliyorum.
Bıçağı bulduk.
Hadi ya. Aradığımız bıçak mı? Nerede buldunuz?
Denizin dibinde.
Dileklerin mutfağından alınmış olması lazım. Aynı bıçak mı?
Anne çok sıkıştım.
İyi gel. Biz lavaboya gidelim babası.
Tamam.
Anladım. Hala denizin dibinde yani, çıkaramadık. Peki haberleşiriz. Gelişme olursa ara beni, tamam mı?